RonaldoAkademi.
two. Classroom English Class. Unit one. Words.
İkinci sınıf İngilizce dersi. Ünite bir. Kelimeler. Yepyeni ve dopdolu bir eğitim videosu ile karşınızdayız. Bu videomuzda ikinci sınıflara yönelik İngilizce kelimeler ünitesini anlatırken İngilizce konuşmayı öğrenmek isteyen büyüklerimizi de düşündük ve pratik, kolay anlaşılabilir bir akış sağladık.
English Alphabet. A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y, Z. Words.
Kelimeler. Derslere katıldıkça, pratik yaptıkça, harflerin ve kelimelerin İngilizce söylemine aşina olacaksınız. Kelimeler konusuna gelirsek, kelimeleri gruplandırarak bununla ilgili onlarca video hazırlayabiliriz. Fakat ilk önce ikinci sınıf öğrencilerin ve ilk başlayanların kolayca öğrenebileceği kelimeleri işleyeceğiz.
Salad, football, coffee, cake, gorilla. Train, teacher, apple, milk, kangaroo. Tree, book, chair, sun, house. Egg, fish, dog, car, table. What is this? What is this? This is a zebra. This is a microphone. This is a helicopter. This is a piano. This is an astronaut. This is an orchestra.
Sesli harflerle başlayan kelimeler için en, sessiz harflerle başlayan kelimeler için e takısı kullanılır.
What is this? This is a RonaldoAkademi. Please subscribe.